Öf, niye geldik ki şimdi buraya?
Ama Türkan'cığım şimdi biz burada çok güzel bir kahvaltı yapacağız. Şahane bir sabah geçireceğiz.
Ay burada mı geçireceğiz o şahane sabahı? Üf, şuraya bak. Bari Boğaz'a falan gitseydik yani.
Hay boğazına tüküreyim seni.
Fatih tamam.
Bir şey mi dedim Fatih'cim?
Boğaz dedim, serin olur, üşütürsün.
Türkan'cığım bak burası bizim arkadaşlarımızın yeri. Hem her şey çok lezzetli hem de hepsini doğal ürünlerden yapıyorlar.
Ay ben sanki çok meraklıyım sizin arkadaşlarınızı görmeye. Ne güzel Serhat'la buluşacaktım ben ya.
Başlayacağım kız senin Serhat'ına. Sen bize babandan emanetsin.
O benim babam falan değil. Reddettim ben onu babalıktan.
Sus! Gir içeri.
Tamam sakin hadi gel. Hadi kahvaltımızı yapalım. Karnımız aç o yüzden böyleyiz gel. Merhaba Fadik.
Canlarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyiyim hayatım, siz nasılsınız?
İyidir vallahi.
Oo Fatih, sen de hoş geldin be oğlum.
Hoş bulduk kızlar.
Arkadaşlar, kim?
E, Fadik'ciğim şimdi çok açız. Bir şeyler yiyelim öyle tanıştırırım ben sizi. Çok açız vallahi hadi hemen hazırlasın.
Tabii tabii. Siz Şaziment'e ne istiyorsanız söyleyin hemen hazırlayalım.
Ee, kahvaltıcıkların yanında bir çay içiyorsunuz mu? Would you prefer a cup of tea?
Şaziment ben içemiyorum biliyorsun.
Okay.
Iy, ne çayı be? Çay mı istemem ben. Git bana latte getir oradan.
Ha, latte diyorsunuz.
O yoksa white chocolate mocha istiyorum.
İsteyin tabii, ne güzel. Aa, Zeynep'ciğim bir şey merak ediyorum da bu gerçek mi?
Vallahi en az senin benim kadar gerçek Şazi.
Ay hata bende zaten. Yani böyle ucuz bir yerde beni anlamalarını beklemek.
Şşt! Sen bana mı diyorsun?
Yok babama. Ay bak yine baba dedim ya. Üf, üf. Ay sen hala burada mısın ya? Git içecek bir şeyler getir.
Ah, ah, <laughs> çok pis kaşınıyor bu ya.
Şaziment sakin.
Şşt! Sen kime diyorsun ya?
Şaziment. Canım sakin ol. O da müşterimiz sonuçta.
Müşterisi müşteriliğini bilsin ya. Allah.
Afiyet olsun. Size de afiyet olsun hanımefendi.
Ay bu ne ya? Siz buna latte mi diyorsunuz? Al götür şunu yenisini yap getir.
Ama ben bunu indiriyorum.
Şaziment dur, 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 bırak. Ay bir de üstüme saldırıyorlar.
Zeynep, Fatih ama sizin de bu arkadaşınız biraz çok olmuyor mu yani?
Pardon da sen kime çok oldu diyorsun be? Bızdık.
Ş- Şaziment'im, sen hanımefendinin kahvesini al. O haklı.
Of course.
Ben ona bir white chocolate mocha getireyim de keyfi yerine gelsin. Bak anne.
Dur! Yapma Fatih! Yapma! Yapma Fatih, yardım etsene! Dur! Yapmayın! Ya yapmayın! Siz kardeşsiniz!
Ne? Siz kardeşsiniz.
Ha?
Üvey kardeşsiniz.
Bununla mı?
Yani yakında olacaksınız.
Darbeli'nin kızı.
Ayfer'in kızı.
Yalnız kızları bebişim.
Ne yapacaksın?
Maşallah Zeynep, ne kadar da iyi anlaşıyorlar.
Türkan. Fadik. Şaziment.
Asla! Asla asla olmayacak bu düğün. Ben bu işe karşıyım. Hele bu ikisine hepten karşıyım. İşte o kadar.
Ha vallahi ben bu concon tiplemenin olduğunu bilseydim bu düğüne hayatta da izin vermezdim. Şuna bak ya. Sabahın köründe boyanmış, badanlanmış, gelmiş bir de bana artistlik yapıyor. Sen kimsin ya?
Kızlar sakin olun. Burada annenizin mutluluğu söz konusu. Ne demek öyle ilk görüşte kanınız ısınmadı diye düğüne engel olmaya çalışmalar filan.
Zeynep haklı, zamana bırakın.
Tamam tamam haklısınız. Aman zaten akşama kına var ya, bizim burada uğraştığımız şeye bakın.
Yani.
Ya iyi diyorsunuz da benim mamişkom mister Haydar'la evlenince bu kız sanki sorun olmayacak mı?
Ne yapalım Şaziment'ciğim, bu da onların meselesi. Aman bırak biz bir sorun çıkarmayalım. Onlar ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Mantıklı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.